Vlad and Niki.
Hmm, hadi dondurma yapalım.
Hmm, dondurma.
Okay.
Nefis.
Oh, Vlad, benim dondurmam.
O benim.
No.
Hmm.
Bana yardım edersen sana dondurma veririm.
Evet. Hmm?
Oh, no.
Hadi yapalım. Bitirdim. Oh, bitirdim.
Tamam, neyli dondurma istiyorsun?
Çikolata istiyorum.
Tamam. Bu senin için.
Teşekkür ederim anne. Hmm, nefis.
Oh, hey Vlad. Dondurmayı nereden aldın?
Oradan. Ha? Hı.
Yuhuu. Hey, o benim dondurmam. Benim.
No.
Hey, dondurma veririm ama yardım etmelisin. Tamam. Pisi pisi.
Okay.
Bitti. Oh, bana dondurma ver. Bu senin için. Wow, teşekkür ederim. Güzel.
Güzel.
Hmm. Oh. Oh.
Oh, yeni dondurma.
Evet.
Evet.
Hey, o benim dondurmam. Ne ki?
Hey, o benim dondurmam.
Onlar benim dondurmam. Arabamı yıkarsanız size dondurma veririm. Evet.
Evet.
Hadi hadi. Hazır mısın?
Oo, evet.
Oh, evet. Hadi.
Hadi. Anne, anne biz bitirdik.
Tamam. Senin için ve senin için. Teşekkürler anneciğim. Ah. Hı hı.
Ha? Karpuz mu? Evet.
Evet.
Yuhuu.
Güzel.
Güzel.
Hey, bu sadece benim için.
Anne.
Affedersiniz.
Oh no!
Aha. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aha.
Oh no!
Oh. Oh, bu ne? Uf, neler oluyor? <laughs> Oh, hayır.
Hadi Niki, gidelim.
Merhaba, lütfen bir pizza. Tamam.
Nefis.
What? Oh, oh, pizza zamanı. Yuhu.
Aa, annem pizza sipariş etmiş.
Vay canına. Şimdi burada durmalıyız, şimdi.
Oh. Ah. Oh, pizzama ne oldu? Hey, pizzamı kim yedi? Bana yeni bir tane ver. Of.
Hmm, nefis.
Bana pizza ver.
Ha ha, o benim pizzam.
Yummy.
Ah pizzam.
Oh.
Ha ha.
Aa?
Merhaba anne.
Selam Niki, nasılsın?
Ben iyiyim.
Oh, iyiyim.
Bizim için pizza var mı?
Ne? Hayır. Hayır, bu benim pizzam.
Hayır mı?
Aa, oh.
Hoşça kal anne.
Şak beşlik.
Bye bye. Oh, yine mi? Benim pizzam. Ah oğlum. Merhaba, pizza istiyorum. Tamam.
Oh.
Chris.
Hey Chris, o benim pizzam. Of. Oh. Oh, meyve suyum var. Oh, bardak.
Ha?
Hmm, harika.
Hı hı.
Ah, hey. Hey, bu benim meyve suyum.
Üzgünüm anne.
Of. Hey komşular.
Ne?
Ne?
Neden yemeğimi aldınız?
Sağlıklı yemek yemelisin.
Evet.
Tamam.
Sağlıklı yemek iyidir.
Oh, belki biri bana yardım edebilir.
Hey, bu benim.
Benim. Aa! Pa pa pa.
Aha!
Ee.
Annem nerede? Hadi annemi bulalım.
Evet.
Anne!
Anne.
Anne neredesin? Oo! Anne buradasın.
Aa, merhaba çocuklar, bana yardım eder misiniz?
Tamam.
Oo! Anne ne yapıyorsun?
Üç katlı bir ev inşa ediyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü.
Vay canına, dev bir ev olacak. İnşa etme zamanı.
Evet. Bana blok ver.
Niki, daha fazla blok lazım.
Tamam. Merhaba. Daha fazla bloğa ihtiyacımız var. Tamam.
Oo, helikopter geliyor. Niki hadi.
Senin için yakala.
Süper.
Zemin kat hazır mı?
Hayır, daha değil.
Güzel bir ev olacak.
Birinci kat bitti. Evet.
Aa evet. Oh.
<laughs>
Aferin.
Hadi Niki. Oh, benden daha yüksek. Evet.
Evet.
Niki, Vlad'i gördün mü? Aa, Vlad oradasın. Seni yakaladım.
Birinci kat bitti. İkinci kat bitti. Üçüncü kat yapılmadı. Hadi Niki, sadece işe git.
Tamam.
Oh yeah.
Hadi hadi. Dur. Aa, üçüncü kat çok güzel olacak.
Evet.
Oh, bitti. Çocuklar, evimiz hazır.
Evet, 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 evet.
Evet, harika.
Çocuklar, geliyorum.
Yaşasın.
Üçüncü katı seçiyorum.
İkinci katı istiyorum.
Tamam.
İkinci katı seviyorum.
Merhaba Niki.
Merhaba Vlad.
Merhaba çocuklar, buradayım. <laughs> Aa, çocuklar, mobilyaya ihtiyacımız var.
Mobilyacıyı arayacağım.
Ben de. Merhaba, biraz
Merhaba, biraz
Merhaba, biraz
mobilyaya
mobilyaya ihtiyacım
mobilyaya ihtiyacım var.
ihtiyacım var.
var.
Vlad and Niki.
Teşekkürler.
Uuu. Vlad, bu senin odan.
Güzel.
Evim güzel evim.
Odama hoş geldin. Bir televizyonum var. <laughs>
Odamı seviyorum.
Çocuklar, Vlad, Niki, odama hoş geldiniz. Güzel. Hoşuna gitti mi?
Evet.
Benim de. Güzel manzara, beğendin mi?
Evet.
Güzel. Çocuklar gelin.
Aa!
Vay canına. Hadi.
Yuhuu!
Oh. Bibo.
Ha, hey Chris, onlar benim oyuncaklarım. Kendi oyuncaklarınla oyna.
Kaka.
Hey Chris, burası benim odam. Chris benim oyuncaklarım. Oyuncaklarımla oyna. Anne, Kristen'ın oyuncaklarına ihtiyacı var.
Neden?
Çünkü oyuncaklarımla oynuyor.
Tamam, hadi alışverişe gidelim.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Chris bak. Oh, Teamsters. Anne. Evet anne. Senin için.
Güzel. Hadi gidelim.
Bum bum bum. Oh, yum yum.
Run! Okay.
Oo. Wow. Evet.
Ben bir kralım.
Bana ver.
No!
Oh, hayır, hayır, hayır. Vum, vum.
Aa evet.
Evet, evet. Em, em, hmm. Ah, Chris'in yeni oyuncakları olduğu için çok mutluyum.
Evet.
Oh, benim canım.